Fikir Turu'nun yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi beş tarihli İnternetten Alışveriş Bağımlılığı, İnsanlar Neden Durmadan Bir Şeyler Satın Alıyor? Başlıklı çevirisini sunuyoruz. Yazan Emma Marris. Özetleyerek çeviren Mert Söyler, günümüz dünyasında alışveriş sadece bir ihtiyaç değil, aynı zamanda bir eğlence, kaçış ve hatta bir bağımlılık haline geldi. Dijitalleşmenin hız kazanmasıyla birlikte tüketim alışkanlıklarımız da köklü bir değişime uğradı. Online alışveriş platformları, sosyal medya entegrasyonu ve yapay zeka destekli pazarlama stratejileri, alışverişin artık bilinçli tercihlerden çok otomatikleşmiş bir davranışa dönüşmesine neden oluyor. Alışveriş bağımlılığı kavramı, bireylerin irade eksikliğinden ziyade günümüz ekonomi sisteminin bilinçli tasarımıyla yakından ilişkili. Ödül mekanizmalarını tetikleyen indirim kampanyaları, psikolojik manipülasyon teknikleri ve oyunlaştırma unsurları tüketicileri daha fazla harcamaya teşvik ediyor. Alışveriş yapmanın beyinde dopamin salgıladığı ve bağımlılık döngüsüne girebileceği bilimsel olarak kanıtlanmış durumda. Alışveriş bağımlılığı olanlar yalnızca kendileriyle değil, teknoloji ve ekonomi tarafından şekillendirilmiş bir sistemle mücadele etmek zorunda kalıyorlar. Çevre ve tüketim kültürü üzerine yaptığı çalışmalarıyla tanınan popüler bilim yazarı Emma Marris, Nature internet sitesinde yayımlanan yazısında e-ticaretin insan psikolojisi üzerindeki etkilerini inceliyor. Marris, online alışveriş platformlarının bağımlılık yaratan tasarım unsurlarını nasıl kullandığını, tüketicilerin neden durmaksızın alışveriş yaptığını ve bu davranışın bireyler ile toplum üzerindeki uzun vadeli sonuçlarını ele alıyor. Yazıdan öne çıkan bölümleri aktarıyoruz. Alman psikiyatrist Emil Kraepelin bin sekiz yüz doksan dokuzda Krankhafte Kauflust'u yani kontrolsüz alışveriş dürtüsünü tanımlamıştı. Ancak uzmanlar bu sorunun günümüzde çok daha büyük bir hale geldiğini düşünüyor. Bunun en büyük sebeplerinden biri de Amazon, Çin merkezli hızlı moda markası Shein ve online pazar yeri Temu gibi e-ticaret devlerinin oyunlara benzer satış stratejileri kullanması. Geçen yıl Avrupa Komisyonu, Temu'nun iş modelini incelemeye aldı ve bağımlılık yaratabilecek tasarım riskleri konusunda bir soruşturma başlattı. Alışverişin büyük oranda internete taşınmasıyla, perakendeciler de insanları daha fazla harcamaya teşvik eden güçlü psikolojik teknikler kullanıyor. Stanford Üniversitesi'nden psikiyatrist Anna Lemke'ye göre internet, alışveriş gibi sıradan bir eylemi uyuşturucuya benzer bir deneyime dönüştürdü ve böylece bir anda kitleler için büyük bir sorun haline geldi.
Bu sorun artık tüm dünyaya yayılmış durumda. Araştırmalar, Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye, Polonya, Almanya, Hindistan, Brezilya, Güney Kore ve Pakistan gibi birçok ülkede alışveriş bağımlılığını mercek altına aldı. Örneğin Pakistan'da yapılan bir araştırmada, üniversite öğrencilerinin neredeyse üçte birinin hem fiziksel mağazalarda hem de online platformlarda kontrolsüz alışveriş yaptığı ortaya çıktı. Çin'de bu soruna dair özel bir endişe var. Çünkü şimdiye kadar kaydedilen en yüksek alışveriş bağımlılığı oranı burada olabilir. Shenzhen Üniversitesi'nden pazarlama araştırmacısı Heping He'nin yaptığı ankete göre, Çin'de nüfusun yaklaşık yüzde yirmi dokuz virgül biri kompulsif alışveriş yapıyor. Heping He, dünya çapında bu sorunun ne kadar yaygın olduğunu, beynin nasıl etkilendiğini ve kompulsif alışverişin benzer davranışlarla nasıl ilişkili olduğunu araştıran birçok bilim insanından biri. Ancak bu alanda çalışanlar büyük bir engelle karşı karşıyalar. Alışveriş bağımlılığı ya da kompulsif alışveriş için hala resmi bir tanım yok. Bu eksiklik, araştırmaların ilerlemesini zorlaştırırken regülasyon taleplerinin de önünü kesiyor. Tüketim kültürü. Kompulsif alışveriş, muhtemelen para ve piyasalar kadar eski bir olgu, ancak internet, insanların alışveriş yapmasını her zamankinden daha kolay hale getirdi. Çin'de online alışveriş bu kadar yaygınlaşmadan önce, kompulsif satın alma davranışına pek dikkat edilmiyordu, diyor He. Bugün ise Çin'in internet ticareti açısından dünyanın en gelişmiş ülkelerinden biri olduğunu söylüyor. Buna bir de materyalist bir tüketim kültürü eklenince ortaya ciddi bir alışveriş bağımlılığı sorunu çıkıyor. Eskiden kompulsif alışverişin daha çok kadınları etkilediği düşünülüyordu. Ancak özellikle gençler arasında yapılan araştırmalar cinsiyet farkının sanıldığı kadar büyük olmadığını gösteriyor. Çin'de He'ye göre online alışveriş sektörünün büyümesiyle birlikte erkekler de giderek daha fazla internetten alışveriş yapıyorlar ve bu durum kadınlarla aralarındaki farkı kapatıyor. Veriler bu sorunun giderek arttığını gösterse de, Dünya Sağlık Örgütü'nün Uluslararası Hastalık Sınıflandırması Rehberinde ve Ruhsal Bozuklukların Tanısal ve İstatistiksel El Kitabı gibi temel teşhis kaynaklarında alışveriş bağımlılığı hala resmi bir tanı olarak yer almıyor. Pek çok klinisyen ve araştırmacı artık bunun değişmesi gerektiğini düşünüyor. Böyle bir tanımın bu sorunla mücadele eden kişilerin sağlık hizmetlerine erişimini kolaylaştıracağına inanıyorlar. Kompulsif alışverişin hala resmi bir bozukluk olarak kabul edilmemesinin en büyük nedenlerinden biri, neden ortaya çıktığı konusunda ortak bir görüşün olmaması.
Araştırmacılar, bunun aşırı dürtüsellikten mi, obsesif kompulsif bozukluğa benzer bir takıntıdan mı, yoksa tıpkı uyuşturucu ve alkol bağımlılığında olduğu gibi beynin ödül mekanizmasını tetikleyen bir davranışsal bağımlılıktan mı kaynaklandığını tartışıyorlar. Konuyla ilgilenen birçok uzman daha fazla araştırma yapılmasını istese de, davranışsal bağımlılık kavramının giderek daha fazla kabul görmesiyle birlikte kompulsif alışverişi bağımlılık çerçevesinde ele alan yaklaşım ağırlık kazanıyor. Benzer bir örnek olan kumar bağımlılığı, iki bin on üçte yayımlanan Ruhsal Bozuklukların Tanısal ve İstatistiksel El Kitabı'nın beşinci baskısına eklenmiş ve madde bağımlılıklarıyla aynı kategoriye alınmıştı. Stanford Üniversitesi'nden Anna Lembke'ye göre alışveriş bağımlılığı klasik bağımlılık döngüsünü takip ediyor. İnsanlar başta ya keyif almak ya da bir sorunla başa çıkmak için, örneğin kaygıyı, depresyonu, yalnızlığı ya da can sıkıntısını gidermek için alışveriş yapıyorlar. Eğer alışveriş bu duygusal boşluğu dolduruyorsa, kişi tekrar tekrar bu davranışı sergiliyor ve sonunda beyin kimyası değişiyor. Öyle ki borç batağına sürüklense ya da sevdikleriyle ilişkileri bozulsa bile duramıyor. Alışveriş ve dopamin arasındaki ilişki. Beyin görüntüleme çalışmaları da alışveriş bağımlılığının bu modele uyduğunu gösteriyor. Almanya, Köln'deki Charlotte Fresenius Üniversitesi'nden psikolog Patrick Trotzke, satın alma bozukluğu nedeniyle tedavi gören on sekiz kişiyle herhangi bir alışveriş sorunu olmayan on sekiz kişiyi karşılaştırdı. Katılımcılara alışveriş merkezleri, alışveriş çantaları ve lüks tüketim ürünleri gibi görseller gösterildi. Kompulsif alışveriş sorunu olanlarda, bağımlılıkla ilişkilendirilen dopamin ödül sistemi tıpkı uyuşturucu bağımlılarında olduğu gibi harekete geçti. Bu görselleri gösterdiğinizde heyecanlanıyorlar, dopamin ödül sistemi tam anlamıyla devreye giriyor, diyor Trotzke. Bu süreç, beynin kontrol mekanizmalarını zayıflatarak kişinin alışveriş davranışı üzerindeki iradesini kaybetmesine neden oluyor. Bu bağımlılık ile dopamin ödül sistemi arasındaki bağlantıyı gösteren bir diğer örnekte dopamin sistemini etkileyen ilaçları, yüksek dozda kullanan kişilerde görülen kontrolsüz alışveriş davranışları. Örneğin, Parkinson hastası bir kişi, doktorunun reçete ettiğinden fazla dopamin artırıcı ilaç aldıktan sonra alışveriş dürtülerini kontrol edemez hale geldi. Muayeneye rengarenk kıyafetler ve üç altın kolye takarak gelen hasta, zamanla beş binden fazla cep saati ve kırk iki eski, kullanılamaz araba satın almıştı. Ancak birinin bu bozukluğa sahip olup olmadığını keskin çizgilerle belirlemek biraz basit kaçabilir. Lembke'ye göre bu tıpkı madde ve alkol bağımlılığı gibi bir spektrum içinde değerlendirilmeli. Bazı insanlar sadece biraz alışverişle ilgili sorun yaşarken, bazıları ciddi bağımlılıklar geliştirip büyük borçlara giriyor ve önemli ilişkilerini kaybedebiliyor.
iki bin yirmide İsviçre'de yapılan bir araştırmada binden fazla kişi alışveriş alışkanlıklarına göre gruplara ayrılmış. Araştırmacılar, katılımcıların yaklaşık yüzde üçünün gerçekten online alışveriş bağımlısı olduğunu, yüzde on birinin ise risk altında olduğunu belirlemiş. Risk grubundaki kişiler, sürekli alışveriş yapmayı ya da bir şeyler satın almayı düşünüyorum ve ruh halimi değiştirmek için alışveriş yapıyorum ifadelerine katıldıklarını söylemiş. Beyin görüntüleme çalışmaları, kompulsif alışverişi davranışını kesin bir şekilde teşhis etmek için yeterli değil. Çünkü alışveriş, birçok insan için zaten doğal olarak keyif verici bir aktivite. Trotzke bu durumu şöyle açıklıyor. Ben de alışverişi seviyorum ve bana alışverişle ilgili şeyler gösterildiğinde beynimdeki ödül sistemi devreye giriyor. Sınırlı tedavi seçenekleri. Trotzke'ye göre kompulsif alışveriş için bilimsel olarak kanıtlanmış tek tedavi yöntemi bilişsel davranışçı terapi. Ancak başka terapi ya da ilaçla tedavi yöntemleri üzerine yeterince araştırma yapılmış değil. Aynı şekilde alışveriş ortamlarının bu sorunu nasıl tetiklediği konusunda da fazla çalışma bulunmuyor. İsviçre'deki Lozan Üniversitesi'nde davranışsal bağımlılıklar üzerine çalışan Maeva Flayelle ve Joël Bilieux, bireyin psikolojisinden ziyade alışveriş platformlarının nasıl tasarlandığını inceliyorlar. Flayelle, bu platformların kullanıcıların öz kontrolünü zorladığını söylüyor. Sosyal medyayla entegre alışveriş, satın alımlarda ödül puanları, fırsatların rulet çarkı gibi sunulması, geri sayım sayaçlarıyla zaman baskısı yaratılması ve taksitli ödeme seçenekleri gibi özelliklerin kontrolsüz alışverişe eğilimli kişileri daha da savunmasız hale getirdiğini belirtiyor. Online alışverişin son yıllardaki yeniliklerinden biri de bazı video oyunlarına entegre edilen loot box, ganimet kutusu sistemi. Açmak için para ödenen bu kutular, rastgele ama potansiyel olarak değerli dijital eşyalar içeriyor ve oyuncular bunları başkalarına satabiliyorlar. Oyun, alışveriş ve kumarı birleştiren bu sistem, bazı insanlar için oldukça cazip hale geliyor. Üstelik loot box'lar, slot makineleri gibi sıkı düzenlemelere tabi tutulmuş değil. Avrupa Konseyi'nin iki bin yirmi dört tarihli bir politika raporunda, video oyun sektörünün ürünlerinin yol açtığı zararlardan sorumlu olması gerektiği vurgulandı ve etkili düzenleyici önlemler önerildi. Ancak Flayelle, henüz yolun çok başındayız diyor. Üstelik online işletmelerin teknolojik yenilikleri hem araştırmaların hem de düzenlemelerin çok daha ilerisinde. Lemke, gençlere yönelik sitelerde reklam yasağını tartışan akademik toplantılara katılmış. Ancak bu tür düzenlemeler A B D'de dirençle karşılaşabilir.
Trump yönetimi düzenlemeleri azaltma niyetinde olduğunu açıklamış durumda. Çin'de ise perakendeciler alışveriş bağımlılığını önlemek yerine tüketicileri daha fazla alışveriş yapmaya teşvik eden stratejiler geliştiriyorlar. Devletler alışveriş bağımlılığına karşı adım atmasa da ticaret kısıtlamaları küresel e-ticaret sektörünü etkileyebilir. Temu'nun bağımlılık yaratan tasarımıyla ilgili soruşturmanın yanı sıra Avrupa Komisyonu Şubat ayı başında düşük değerli ithalatların zararlı ya da sahte olup olmadığını araştırmaya başladığını duyurdu. Komisyona göre Avrupa Birliği pazarına giren günlük paket sayısı on iki milyona ulaşmış durumda ki bu sayı iki bin yirmi ikiye kıyasla üç kat daha fazla. Bu süreçte kendini alışveriş bağımlısı olarak tanımlayanlar ya kendi başlarına ya da profesyonel destek alarak bu sorunla mücadele etmeye çalışıyorlar. Alışverişle ilgili sorun yaşayanlar Reddit gibi sosyal medya platformlarında bir araya gelerek deneyimlerini paylaşıyorlar ve birbirlerine destek oluyorlar. The Nature'da yayınlanan ve özetlenerek Türkçe'ye aktarılan metnin orijinaline fikir turu nokta com'daki linkten ulaşabilirsiniz.